LGS sınavına girecek öğrencilere yönelik bazı tavsiyeler. Planlı çalışma, zaman yönetimi yaparak her gün belirli saatlerde düzenli çalışın. Konu eksiklerinizi belirleyin ve bu konulara öncelik verin. Soru çözme pratiği, farklı kaynaklardan bol miktarda soru çözerek pratiğinizi artırın. Özellikle deneme sınavlarıyla sınav formatına alışın. Kendinize güvenin, moral ve motivasyonunuzu yüksek tutun. Başarabileceğinize inanmak, sınav stresiyle başa çıkmanıza yardımcı olacaktır. Dinlenme ve sağlıklı yaşam. Yeterli uyku alın, dengeli beslenin ve düzenli egzersiz yapın. Zihninizi dinlendirmek için aralara mola verin. Dikkat ve odaklanma. Ders çalışırken dikkatinizi dağıtacak unsurlardan uzak durun. Zihinsel olarak tam odaklanmış bir şekilde çalışmaya gayret edin. Bu ve bunun gibi videoların devamı için lütfen kanalımıza destek olmayı unutmayın. Hemen videoya beğeni atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Teşekkürler, hoşça kalın.